And Dağları'nın yükseklerinde, Titicaca Gölü kıyısında kadim Tiahuanaco şehri uzanır. Bu olağanüstü yer yüzyıllar önce gelişen kayıp bir medeniyetin kanıtıdır. Tiahuanaco, arkeologları ve tarihçileri büyüleyen bir gizemdir. Şehrin kalıntıları, ileri mühendislik ve astronomi bilgisinin hikayelerini fısıldıyor. Devasa taş yapılar, karmaşık oymalar ve hassas hizalamalar zamanının çok ötesinde bir halkı işaret ediyor. Tiahuanaco'nun varlığı bile geçmişe dair anlayışımıza meydan okuyor. Böylesine sofistike bir medeniyet bu sert, affetmeyen ortamda nasıl ortaya çıkabilirdi? Cevaplar, zamanın sisleri arasında, toprağın altında gömülü. Yine de Tiahuanaco'nun kalıntıları, sırlarını çözmemiz için bizi çağırıyor. Kayıp ama unutulmamış bir dünyaya bir bakış sunuyorlar. Şehrin ücra konumu gizemini daha da artırıyor. Neredeyse 4000 metre yükseklikte bulunan Tiahuanaco, göklere dokunuyor gibi görünüyor. İnce hava ve altiplano'nun uçsuz bucaksızlığı, gerçeküstü bir atmosfer yaratıyor. Sanki geçmişin ruhları hala bu kadim taşların arasında dolaşıyor. Tiahuanaco sadece bir harabe topluluğu değil, başka bir zamana açılan bir kapıdır. Tiahuanaco, şaşırtıcı bir hassasiyetle birbirine oturtulmuş devasa taş bloklar olan megalitik yapılarıyla ünlüdür. Bu mimari harikalar, yaratıcılarının mühendislik becerisinin bir kanıtıdır. Bu yapıların en ikonik olanı, şehrin silüetine hakim olan devasa piramit şeklindeki bir yapı olan Akapana'dır. İnşası, muazzam bir insan gücü ve sofistike bir mühendislik prensipleri bilgisi gerektirirdi. Bir diğer dikkat çekici yapı ise, yükselen taş duvarlarla çevrili geniş dikdörtgen bir yapı olan Kalasasaya'dır. Duvarlarının arasında tek bir andezit bloğundan oyulmuş gizemli güneş kapısı bulunur. Kapı, göksel varlıkları ve kozmolojik sembolleri temsil ettiğine inanılan karmaşık oymalarla süslenmiştir. Amacı bir sır olarak kalıyor. Ancak Tiahuanaco halkı için büyük önem taşıdığı açık. Bu devasa taşların kesilip birbirine oturtulma hassasiyeti hayranlık uyandırıcıdır. Bazı bloklar 100 tonun üzerinde ağırlığa sahip olmasına rağmen harç kullanılmadan sorunsuz bir şekilde birbirine uyuyor. Bu megalitleri taşımak ve dikmek için kullanılan teknikler, bilim insanları arasında hala bir tartışma konusu. Bazıları rampaların, silindirlerin ve kaldıraçların kullanıldığına inanırken, diğerleri daha gelişmiş yöntemlerin kullanılmış olabileceğini öne sürüyor.
Tiahuanaco yapıları, büyüklükleri ve mühendislik dehalarının ötesinde gök cisimleriyle de dikkat çekici bir uyum sergiliyor. Örneğin Güneş Kapısı, güneşin dönencesini ve ekinoksları olağanüstü bir doğrulukla işaret edecek şekilde konumlandırılmıştır. Bu, Tiahuanaco halkının astronomi ve göklerin hareketleri hakkında sofistike bir anlayışa sahip olduğunu göstermektedir. Astronomi bilgisine dair daha fazla kanıt, şehrin kendi düzeninde bulunabilir. Ana yapılar, ana yönlere ve önemli astronomik olaylara göre hizalanmıştır. Bu, Tiahuanaco'nun sadece siyasi ve dini bir güç merkezi değil, aynı zamanda bir astronomik gözlem ve çalışma yeri olduğunu göstermektedir. Tiahuanaco'da bulunan astronomik hizalamalar, halkının inançları ve uygulamaları hakkında ilginç soruları gündeme getiriyor. Yıldızlar hakkındaki bilgilerini tarım ve denizcilik gibi pratik amaçlar için mi kullandılar? Yoksa astronomik gözlemleri daha derin dini veya kozmolojik anlamlar mı taşıyordu? Bu soruların cevapları belirsizliğini koruyor. Ancak kanıtlar, Tiahuanaco halkının kozmosa ve onun ritimlerine derin bir saygı duyduğunu gösteriyor. Tiahuanaco'nun kökenleri ve halkının kaderi gizemini koruyor. Arkeolojik kanıtlar, şehrin M. 1500 gibi erken bir tarihte kurulduğunu gösteriyor. Ancak zirvesine MS 500 ile 900 yılları arasında ulaştı. Bu dönemde Tiahuanaco, And Dağları'nın geniş bir bölgesi üzerinde etkisini gösteren güçlü bir kent merkezi haline geldi. Ancak 12. yüzyılda şehir gerilemeye başladı ve 13. yüzyılda terk edildi. Tiahuanaco'nun gerilemesinin ve nihayetinde terk edilmesinin nedenleri belirsizliğini koruyor. Bazı bilim insanları iklim değişikliğinin rol oynamış olabileceğine inanırken, diğerleri olası iç çatışmalara veya dış güçlerin istilasına işaret ediyor. Nedeni ne olursa olsun, şehrin ölümü, And tarihindeki olağanüstü bir bölümün sonunu işaret ediyordu.